Buram buram Anadolu kokuyor ya. Aha! İşte kaynağı buldum. Biliyordum. Lahmacun kokusu bu.
Tuval Hanım. Kusura bakmayın Tuval Hanım, ben biliyorum normalde şirkette yani böyle...
Bla bla bla. Hepsini unutabilirim ama bir şartla.
Ne?
Bari bir tane varsa.
Ne varsa?
Lahmacun.
Olmaz mı Tuval Hanım? Var tabii. Buyurun.
Murat'ın misafirleri kuruttu beni ya, üzerine iyi gider. Ver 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 ver. Bu öksüz kalmış. Yetim düşmüş. Ağlıyor sweetheart. Soğan diyorum, soğan yok mu?
Aa, olmaz mı Tuval Hanım? Soğan var da ben hani burada kokmasın şey olmasın diye. Onları da koyayım mı? Vallahi koyuyorum.
Evet doldur. <laughs> Hadi koy koy koy. Koy. <laughs> Ya sen niye böyle şey yapıyorsun? <laughs> Evet, onlardan da doldur. <laughs> Ay o gözüne mi kaçtı? Gel gel. Ay. <laughs> Hadi koy koy koy. Doldur. Oh, oh. Düşmüş. Ne var? Porselen gibi tenim var diye tipi kızlardan mı zannettin beni? <laughs> Ama sen yine de fazla acıya bağlama tatlım.
Bağlama derken?
Mesela şunu duyar gibiyim. Orhan Baba'dan Kaderimin Oyunu. Mine Koşan'dan Dert Bende, Kibariye'den Vazgeçmem çalıyor.
O kadar belli oluyor mu ya?
Yani acılı lahmacun iyidir. Ona hiçbir lafım yok. Çakraları açar. Sen bu lahmacunları bitir. Ondan sonra bir yokla bakalım kalbinde ne var. Kalbe biri girmişse onun peşinden gitmek lazım. Gurur şeytanın oyunudur. Oyuna gelme, sevdiğine sarıl.
Mm. Oh my God, this is so amazing. Really, I love it. Lahmacun is the best. Really. Oh my God.
İpek, ne haber?
Berbat. Korkunç. Aldatılmış. Tabii. Siz aranızı düzelttiniz. İyisiniz, mutlusunuz. Peki biz ne olacağız? Ha Murat? Aşkımız bitti sizin yüzünüzden.
Sakin ol. Ben şimdi Kerem'le konuşurum, tamam?
Hayır hayır konuşma. O şu an zaten çok meşgul. Beni düşünecek durumda değil beyefendi. Çoktan tarih olmuşuz da haberimiz yok.